Selamun aleyküm. Hani Yahya abicim.
Selam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah Ediyorum.
kabul etsin inşallah.
Amin ecmaîn.
Umremizi yaptık, tamamladık.
Elhamdülillah.
Abi nasıldı?
Benim için en mükemmel olay buradaki samimiyetti. Murat abim elhamdülillah o samimiyeti çok derinden hissettirdi. Buna dair küçücük bir hatıra paylaşacağım. Biz iki otobüsle Mekke'den Medine'ye geçerken Murat abinin bindiği otobüsle bizim bindiğimiz otobüs arasında kalite farkı vardı ve Murat abinin bindiği otobüs daha kötüydü. Hatta bayağı kötüydü.
Evet.
Eğer adamın böyle bir derdi olsaydı kesinlikle iyi otobüse binerdi.
Hakikaten öyleydi.
Bu benim için yeterli bir detay.
Öncelikle Şişko Turizm olarak hizmetlerimizi yaptık, umrelerimizi yaptık, ziyaretlerimizi yaptık.
Diyarbakır'dan katılıyorum.
Nasıl buldunuz? Nasıl geçti umremiz?
Yani umremiz çok güzel geçti elhamdülillah. Şişko Turizm olarak da hem yapılan sosyal etkinlikler, bununla beraber organizeli çalışması, bütün ekibin bir arada gezilerin olması, aynı zamanda beraber hareket etmesi. Umre ile beraber aslında bir sosyal aktivitenin de oluşması gerçekten bu 13-14 günlük süreci çok verimli ve dolu dolu geçirdiğimizi düşünüyorum. Bu konuda hakikaten ciddi bir memnuniyet olduğunu da ben kendim de bu konuda o kanaatteyim yani. Benim ilk umre gelişimdir. Bu yönüyle çok böyle bir eksik bulamadım işin doğrusu. İlk olması hasabıyla da olsa ben gerçekten verim aldığını düşünüyorum. Yani bir eksik olarak da herhangi bir şey göremediğimi düşünüyorum.
Tamam.
Bir kere gitmiş ne gereği var? Buraya gelip bunu gördükten sonra gerçekten insan tekrar tekrar gelme ihtiyacı hissediyor. Çünkü o duygular tatmin olmuyor. Ben de o duygularla inşallah memlekete dönmüş olacağım.
Şişko Turizm hakkında düşüncelerini alabilir miyim sen?
Şişko Turizm hakkında düşüncelerim, iyi ki Şişko Turizm diyorum. Gerek otel tercihleri, gerek gideceğimiz yerde gezilerdeki otobüs tercihleri. Hizmet baştan aşağı 10 numara. Yani tekrar gelsem tekrar Şişko Turizm'i tercih ederim.
Eyvallah.
Murat Hocam'ın özelinde konuşmak istersek, Murat Hocam gittiğimiz gezideki yaşanan olayları anlatmıyor bize. Adeta yaşayarak bize geçiriyor. O an orada yaşanan şeyleri kendisi de yaşamış gibi hissederek bize anlatıyor. Bu da bütün umrecilerin bütün gezilerden feyiz almasını sağlıyor. Daha fazla memnun kalmasını sağlıyor insanların. Diğer hocalarımız da olsun, gerek Kabe'de, tavaflarda, umrelerde bizlerle ilgilenmeleri, dediğim gibi Murat Hocam'ın bizi aydınlatmaları son derece güzeldi. Dediğim gibi tekrar imkanım olsa, Rabbimizi tekrar çağırsa tekrar Murat Hoca tercih ederim. Şişko Turizm'i tercih ederim.
İnşallah, inşallah. Allah kabul etsin inşallah yaptığımız umrelerimizi.
Amin cümlemizdeki inşallah.
Selamünaleyküm Fatih abi.
Aleykümselam.
Abicim nereden katılıyoruz öncelikle?
Kütahya'dan ailece katılıyoruz. Gerçekten büyük bir alakayla karşılandık. Bir noktada gerçekten yani yöneticisi olan arkadaşlarımıza, Murat Bey'e, onların adına çalışanlara ben çok teşekkür ediyorum. Bize o noktada hiçbir şekilde yabancılık hissettirmediler.
Biz ailecek gelirken çok düşünüyorduk. Özellikle işte çocuklarla çok sıkıntılı olur mu bu süreçte, yapabilir miyiz falan diye. Ama gelince hiç öyle olmadığını gördük. Gerçekten çok rahat. Her şey çok düzenliydi. Planlama güzel yapılmış. Otellerde kalacak yerler olsun, yiyecek içecek hizmetleri olsun, taşıma, ulaşım hizmetleri olsun. O noktada gerçekten sıkıntısız bir süreç yaşadık biz. Bugün de zaten 12. gündeyiz. 13. güne giriyoruz. Bir günümüz kaldı zaten. Medine'deyiz şu anda. Şu anda da bir hurma bahçesindeyiz. Gerçekten birçok olasılığı olan bir umre oldu bizim için. Umremizi yapmanın yanı sıra Bedir, Uhud gibi İslam tarihine ait önemli noktaları da gezmiş olduk. Peygamberimizin burada yaşamış olduğu hayatla alakalı hem çocuklarımız çok şey öğrendi, hem bizler de çok şey öğrenmiş olduk. Tüm emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyoruz.
Eyvallah.
Çok şükür. Çok memnun kaldık.
Eyvallah. Selamünaleyküm Münir amcam.
Aleykümselam.
Nereden katılıyorsun amcam?
Bitlis'ten katılıyoruz.
Bitlis'ten geliyorsun.
Evet.
Hoş geldin, sefalar getirdin inşallah.
Sağ olun.
Umremizi yaptık, tavaflarımızı yaptık, hizmetlerimizi verdik, gezilerimizi tamamladık. Şişko Turizm olarak gördüğün artılar, eksiler neler var? Bizle paylaşmak ister misin Münir amcam?
Tabii çok güzel yaşadık, çok güzel geçti bizim umremiz. Çok memnunuz. Hizmetinizden dolayı çok çok memnunuz.
Sami abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abim nereden katılıyoruz?
Kütahya'dan.
Kütahya'dan. Umrelerimizi yaptık, tavaflarımızı yaptık, ziyaretlerimizi yaptık abi.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Nasıl geçti abi? Kafanda soru işareti kaldı mı?
Zerre soru işaretim yok. Dolu dolu bir umre geçirdiğimizi düşünüyorum. Çoluk çocuk tavafımızı da gerçekleştirdik, yaptık, umremizi de yaptık. Elhamdülillah zemzemimizi de içtik.
İnşallah.
Söyleyebileceğim en son nokta.
Aklında hiç soru işareti kaldı mı abi? Hani şunu da yapsaydık ki acaba dediğim bir nokta var mı?
Yok, öyle bir soru işaretimiz yok. Zaten bilerek gelmedik buraya. Boş geldik, anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Boş geldik, dolu dönüyoruz.
İlk umrem mi abi?
İlk umremiz.
Allah tekrar tekrar gelmeyi nasip etsin inşallah abi.
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Kütahya ve çevre illerine Şişko Turizmi tek geçerim abi.
Fikret abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abicim nereden katılıyoruz?
Afyon merkezden katılıyorum ben.
Abi hoş geldin, sefalar getirdin.
Allah razı olsun, sağ ol.
Aklında soru işaretleri vardır illaki. Nasıl soru işaretlerine cevap verebildik mi abi?
Şimdi arkadaşlar benim bu ilk ömrem. Ben şüpheli olarak gelmiştim. Afyon'dan değil Kütahya'dan bir Şişko Turizm'le geldik. Şüpheliydim ama geldim. 10 numara çok memnun oldum. Herkese özellikle tavsiye ederim. Herkesin ömresini Allah kabul etsin. Ama tahminin ötesinden ben 100 puanlı verebilirim yani firmaya. Her türlü hizmette 10 numara yaşadım ben. Bunu herkese tavsiye ederim. Allah herkese göstersin buraları Cenab-ı Allah'ım. Her şeye götürdü. Murat Hocam, özellikle Murat Hocam ravzasına koydu. Cennet Bahçesine koydu bizleri. Elinden gelen bütün çabayı sarf etti. Özellikle Peygamberimizin mağaraya gittiğimizde büyük çabalar sarf etti hepimizin girmesi için. Çok mücadele etti. Çok teşekkür ederim. Emeklerine sağlık, hakkını helal etsin hocama. Benden yana helal etsin, o da helal etsin bizlere. Çok memnun kaldım ben.
Alparslan abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abicim nereden katılıyoruz?
Kütahya'dan, Kütahya merkez.
Kütahya'dan katılıyorsunuz. Yengemle beraber geldiniz herhalde.
Evet, eşimle beraber geldik.
Allah kabul etsin inşallah.
Allah. Neden memnun kaldık dersek, her şey umduğumuzdan daha güzeldi. Her şey çok güzel burada. Yani bize kötü gelen hiçbir şey yok. Artı en önemli olan tabii şirketimiz.
Eyvallah.
Murat Hocam sağ olsun. Biz Ömer Döngel Hoca ile gelmek istiyorduk rahmetli. Artık biz Ömer Hoca'nın veliahtı gibi görüyoruz kendimizi eşimle beraber.
Eyvallah.
<laughs> Öyle diyelim. Allah razı olsun Murat Hocam bize çok yani hayatımızda yaşamadığımız duyguları yaşattı.
Arkadaşlar.
Firmamızı herkese tavsiye ederim. Edeceğim zaten.
Tekrar gelecek olursan firmamızı tercih eder misin abi?
Tekrar gelecek olursam başka kimseyle gelmeyiz. <laughs> O kesin.
Sema ablam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Eşinizle beraber geldiniz.
Evet.
İlk umremiz doğru mu?
İlk umrem.
Allah kabul etsin inşallah.
Sağ olasın. İlk önce şunu söyleyeyim. Benim bu 20 yıllık bir hayalimdi. Bu sene nasip oldu. Ve ben hep böyle bir siyer umresi hayal etmiştim.
Maşallah.
Ve bunu Ömer Döngeloğlu gibi bir hocayla hayal etmiştim. Allah razı olsun Murat Hocam. Aynı istediğim umreyi, hayallerimdeki umreyi bana yaşattı. Çok şükür çok güzel duygularla buradayız.
Maşallah.
Çok güzel duygularla buradan ayrılacağız. İnşallah Rabbim tekrar Murat Hocam'la tekrar nasip etsin. Biz bir şey eksik göremedik, fazla fazla. Ve çok şey kattı. Her şeyi çok güzel tattık. O duyguyu bize yaşattı yani. Sahabe iklimini bize yaşattığı için Allah bin kere razı olsun Murat Hocam'dan.
Ayşe ablam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ablacığım nereden katılıyoruz?
Afyon.
Afyon'dan geldiniz. Eşinizle beraber geldiniz.
Eşimle beraber arkadaşlarımın sayesinde tanıştığım bir şirketle geldik.
Tamam. Tamam.
Murat Şişko hocamızla. Çok memnunuz. Çok memnun kaldık. Her şey dört dörtlük.
Eyvallah.
Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Çok güzel gezdirdi. Her yerleri tanıttı. Her şey mükemmeldi. İnşallah tekrar nasip ederse yine aynı firmayla, şirketle gelmeyi düşünürüm.
Sevlay kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim Allah kabul etsin.
Amin inşallah.
İlk defa buraya geliyorsun galiba.
Evet, ilk defa.
Nereden geliyordun?
Kütahya.
Kütahya'dan geliyorsun. Eşinle beraber geliyorsun.
Evet, eşim ve çocuğumla.
Evet. Umrelerimizi yaptık.
Çok şükür.
Ziyaretlerimizi bitirdik. Yarın nasip olursa yurda döneceğiz.
Evet. Evet.
Bu anlamda senden duygu ve düşüncelerini almak istiyorum.
Tabii döneceğimiz için çok üzüntülüyüm. Çünkü buralara tabii doyamadık. Maneviyatı çok güzel bir yer.
Evet.
Elhamdülillah. Şirket olarak da gerçekten çok memnun kaldım. Hiçbir şekilde şirket arama telaşına bile girmedim. Zaten kendisini takip ettiğimden beri yaşayarak anlatması olsun, yani gezdirdiği yerler, Ben başka yerlerde görmedim. Gerçekten görmedim. Araştırıyorum çünkü. Allah razı olsun kendisinden. Ayrıca şuna açıklık getireyim. Bugün öğrendim onu da. Bir arkadaş gelirken biraz geç kaldı ve onları tek tek gezdirdi. Arabasıyla. Yani buna şaşırdım yani. Geç kalan kendisi ama gidemediği yerlere tek tek arabasıyla, kendi arabasıyla özel gezdirdi. Bunu duyunca çok şaşırdım. Çok, çok da sevindim yani. Gayet güzel yani.
Ne kadar güzel değil mi?
Evet, kesinlikle.
Peki aklında kalan hani şunu da yapsaydık acaba dediğin bir konu kaldı mı?
Ya çok şükür kalmadı. Yani dolu dolu yaşadığımızı düşünüyorum.
Peki Murat Hocam'ın anlatımları nasıldı sence? Yeterli miydi?
Çok yeterli. Zaten onun anlatışları zaten başımıza bulunması anlatışları, yaşayarak anlatması insanı etkiliyor. Çok bilgili bir insan. Çok yani anlatmalarıyla bizi sağ olsun etkiledi.
Takipçilerimize tavsiye eder misin Şişko Turizm'i?
Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Eyvallah.
Kesinlikle.
Kızlar merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz siz?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. En geç umrecilerimizden sizler varsınız. Nereden geliyorsunuz?
Kütahya.
Kütahya'dan geliyorsunuz. Tamam. Nasıl geçti umre?
Çok güzel geçti. Yani Murat Şişko çok ilgiliydi. Yani biz çok memnun kaldık. Çok
Çok memnun kaldınız. Tamam. Oteller güzel miydi?
Çok güzeldi. Yemekleri olsun, konaklaması olsun çok güzel oteller var.
Tamam. Büyük ablalarınıza, abilerinize tavsiye eder misiniz Murat Şişko'yu?
Tavsiye ederiz. Mutlaka gelin.
Tamam. Siz de bir daha gelin, tamam mı?
Tamam.